İnanılmaz garip bir durum. Vay vay vay. Arkadaşlar az önce bir videoya denk geldim. Snazy'nin videosu. Bir şey yapmış.
Oğlum direkt
Ne onun adı ya? Bir tane işte taktik bulmuş. Mega işte bu Godzilla yumurtasından bir taktikle şey yapıyor. Sağa sola hareket ettiriyor işte sırayla ve efsanevi çıkarmaya çalışıyor. Bir tane deneyelim birlikte. Merak ediyorum ben de çünkü. Acaba işe yarayacak mı diye. Şöyle bir bakalım bu taktik işe yarıyor mu? Yoksa fıs mı kardeşim? Snazy bizi mi kandırdın? Yoksa gerçekten taktik diye bir şey var mı? Bunu hep beraber göreceğiz şimdi. Hocalarım sizler hazırsanız ben de hazırım. 470 kişi olmuşuz. Hemen abi açıyorum şöyle. Bilmiyorum. Bu ara Can Demir'den de gördüm. Böyle yok alttan üstten alttan üstten cinler kış kış cinler falan filan bir şeyler yapıyordu en son videosunda böyle. Herhalde var bir şey. Şimdi arkadaşlar Rare için yani Ender için 2 sola demiş. 1 2 biraz oyunun sesini açabilirim. 2 aşağı demiş. 1 2 ama Ender oldu kardeşim ya. Neyse ben bu taktiği deneyeceğim. Eğer bu taktikte 2-3 tane açarım. Patlarsak chatten sizin taktikleri alabilirim. Belki sizin taktiğiniz doğrudur. Arkadaşlar birincide patladık. Bir daha deneyelim. Allah'ın hakkı 3'tür deyip 3 kez deneyeceğim. Şimdi bir tane sol. Bir tane daha sol. Bir tane aşağı demiş. Kardeşim bir aşağıda. Gene ben Ender'den patladım. Hocam bu iş benim canımı sıkıyor. Şimdi bir tane sola abi. 3 tane deneyeceğim demiştim abi. Üçüncüde artık çıkmazsa nanay oğlum. 2 bir aşağı, bir aşağı. Oğlum yet lan. Çok saçma oğlum ya. Yemin ederim ben normalde daha şanslıyım oğlum. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Bir video çektim. 5 tane efsanevi çıkardım anasını satayım videoda. 140 tane yumurta açan Süleyman 5 tane çıkardı diye hava atıyor. Şimdi bir kez daha yapıyorum abi. Bir kere yukarı. Bir kere daha sola. Bir kere aşağı. Bir kere daha aşağı. Aha! Acaba dördüncüde patlatıyor muyuz? Sevgili Snazy bizi kandırmadı mı? JDM bu arada bir üye abone olmuş. Oğlum bayağı bir abone geliyor. Beyto Kemik Tayfa almış. Beyto 67 eyvallah. Arkadaşlar arada abone olanlar ekrana Ronaldo sü diye fırlıyor. Abone olanlara da teşekkür ediyorum. 75 tane abone gelmiş şu anda. 123.975'iz. 124.000 aboneye gidiyoruz. Süper Ender'de ne yapıyormuşuz abi? Bir tane sola. Bir tane aşağı. Ananı satayım karıştırdım, aşağı yaptım. Sağaymış. Abi iki tane daha aşağı yapıyorum. Tamam. Yanlış yapsam bile <laughs> işe yaradı. Oy, abone geliyor lan. Chat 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 chat. Allah'ım neler oluyor orada?
Kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsunuz? Oy! <laughs> Allah, neler oluyor burada? Şov yapıyorsunuz. 124 bin abone. Aa, çıldırıyorum. <laughs> Eyvallah arkadaşlar. Adamsınız. Hepiniz hoş geldiniz. Baş tacısınız. Bayağı bir abone olmayan adam izliyor demek. Süleyman bu durumdan çok mutlu oldu. Çok sevindim şu anda. O zaman gaza geldim. Devam ediyoruz. Epic'ten ne yapmamız lazımmış? Bari abone olanlar da SRN yazın hocam. Bir çekilişe katılın. İki tane aşağı diyor. 1, 2, bir tane yukarı. Bir tane sağ tarafa. Bir tane aşağıya. Ananı avradım. Yok abi. Snazy'nin taktiği maksimum maksimum yapabileceği aktivite buymuş yani. Daha fazlası yok hocam. Nanay. Köfte, sucuk.